Evet arkadaşlar, kısa bir videoyla karşınızdayım. Videoda değil, duyuru denilebilir. Duyuru işte. Sayımız açıldı. Facebook sayfamız açıldı. Bu kadar. İşte Facebook sayfamız açılmıştır. Onun içine daha yani abonemiz falan olmadığı için merhaba bugün nasılsınız falan diye şeyler yazmıyorum. YouTube'daki videolarımızın linklerini Facebook kanalımızın attım. Attım. İşte böyle. Bu arada da şeyim yükleniyor. Hatta bakın şurada. Çektiğim video yükleniyor, oyun videosu. Bayağı uzun oldu yani, akşama video gelecek. Ama akşama da olmayabilir. Tahminen gelecek. Hadi arkadaşlar görüşürüz. Geri geldim arkadaşlar. Evet. İşte şey böyle kısa bir duyuru. Ve şunu da diyeyim, bayramda video gelemeyebilir. Malum yani bayram. Bütün kanallar video koyamayacak. Burada takip ettiğim kanallar var. Bazılarını yanlışlıkla beğendim. Kendi hesabıma geçmeden. Ondan videoları gelmiş. <laughs> Unutmuşum. Kendi hesabıma geçtim. Artık izliyorum. Hani bilgisayardan çok video izlemiyorum. Ne çekmemi istediğinizi hala yazmadınız. Yazarsanız sevineceğim. Bu arada oyunda da gördüğünüz gibi Robocraft'ı çektim. Su okulla ilgili bir şey. Robocraft'ı çektim. Su okulla ilgili bir şey, onu merak etmeyin. Steam zaten. Minecraft gelecek. Aslında Minecraft'ım vardı. Niye Minecraft indirdin derseniz bazılarınız diyebilir. Şimdi benim Minecraft'ımda nedense hani mod yüklemek veya skin yüklemek için bir şey lazım ya, o da .bin klasörünün içinde sanırım. Yanlış bilmiyorsam. İşte ben de o klasör yaptı benim Minecraft'ımda. O yüzden mod veya skin yükleyemiyordum. Bu yüzden de bunu indirdim. Bunda da yok. Bunun zaten anlayamadım. Siz beni anladınız. Bu şey için Emir'le çektiğimiz No Mercy videoları için ayrı bir program. Yani çekeceğim oyunlar Unturned. Çekeceğim. Yarın veya bu akşama çekeceğim. Bayramda olduğu zaman ayırabilirsem kısa bir 15-20 dakikalık bir video çekebilirim. Hatta 10-15 dakikalık. 20 bilmem ki. Çekebildiğimi çekerim yani. Unturned'i çekeceğim. Çekebilirsem çekeceğim.
Facebook sayfamı da ziyaret etmeyi unutmayın. Robotik oyuncu yine. Nedense kapak fotoğrafı koyamıyorum. Koyamadım. Koymayı. Emir tek de video yükleyecek. Yüklemeyi becerirse. Çünkü o bilmiyor daha bu işleri. Çok. Yani o yüzden Emir'le aslında biz 2-3 numarası videosu daha çektik ve hatta göstereyim şu an kadar. Aslında bakın. Bu da kapak fotoğrafımız olacaktı. Profil fotoğrafımız da burada. Video için gereken şeyler. Bu neymiş? Ha, burada müzik var. Hayır. Aslında bakın bakın. Minecraft'ın 2-3 tane daha videosu var Minecraft'la ilgili. Sen buraya nasıl girdin? Minecraft'la ilgili 2-3 video daha var da yükleyemedim işte. Yükleyemiyorum. Çünkü hep kastı Minecraft oynarken bilgisayarım nedense. Robocraft falan çok iyi çekiyor da. Call of Duty videolarına devam edilecek mi? Aslında hazır elimde iki tane de Call of Duty videosu var. Ama yani onları şeyden yüklediğim için iPad'den çok yüklenmesi sorun. Yani iPad'i biraz bırakıyorsunuz, hemen siyah olup kapanıyor. O kapandığında da yüklenmiyorlar. O yüzden iPad'den yüklemek için böyle bir saat iPad'in başında bekleyip bir de bir şey de yapamıyorsunuz o yüklenirken. Bir saat iPad'in başında bekleyip böyle parmağınızla açık tutmanız gerekiyor. Yani bildiğiniz şöyle yapmanız gerekiyor. Parmağınızı onun üstüne televizyon izlemeniz gerekiyor. <laughs> Öyle bir şey. O iki tanesini yüklemek bile zor oldu yani. O videoyu ben çektiğim günden yüklemeye başladım. Bir iki günde yüklendi. Ve o kadar kısa bir video yani. Düşünün. Yani duyuru diye girdim, neler neler. Ve size Free Screen Video Capture'ı öneriyorum. Biraz teknolojik detaylara geleyim. Bunu mesela record diyorsun, sonra bir şey çıkıyor, tamam deyince zaten direkt ses de kaydediyor. Şu ses kaydedisine gerçekten gerek var mı emin değilim ama riske atmak için aslında risk değil de test videosu yapabilirim bir tane. Mesela tek şunu açarım. Evet. Söyle bakın. Gizlerim böyle. Gizleyemem. Gizledim bakın. Kimse bana burada ses kaydedicisi açık diyebilir. Dikkatliler diyebilir. Veya şunu da şöyle en arkaya atarım. Hadi bakalım. Bu duyuru da bu kadardı. Robotik oyuncudan herkese robotik günler. İyi günler. Günaydın. Özel sözüm oldu bu benim neredeyse. Günaydın. İyi akşamlar. İyi geceler ve tünaydın. Herkese. Görüşmek üzere.